Sebeb met işaretleri kaç tanedir?
E, icmalen iki, tafsilen dört. E, icmalen hani orada e, hemze harekesi olan elif ikiye ayrılır orada, kırk hemze ve dik hemze şeklinde. E, bir de sükun var, harekesi olmayan harf. E, şedde ise e, bir harfi iki defa okutur. Bir önceki harf sakin, sonraki harf harekeli.
Evet, dal harfinin sıfatları.
Dal harfinin sıfatları e, in, şey, akıcı olmayan, e, ince ve kuvvetli bir sesle okunur.
H harfinin mahreci.
E, boğazın göğüse bitişik olan e, yerinden çıkar.
Meddi tabi ne demektir?
Med tabi e, bir harfin normal olarak uzatılması demektir.
Evet, meddi munfasıl ne zaman olur?
E, harf metten sonra sebeb metten hemze gelip bunlar ayrı ayrı kelimelerde olursa meddi munfasıl olur.
Meddi muttasıl ne zaman olur?
E, harf metten sonra hemze gelip bunlar aynı kelimede bulunursa meddi muttasıl olur.
Har harfi metten sonra ne gelir?
Sebeb metten hemze gelip.
Hı.
Aha.
Tamam. Ni, e, meddi munfasılın meddi nedir?
Meddi munfasılın meddi caizdir.
Niçin caizdir?
Muhtelefun fih olduğu için.
Muhtelefun fih ne demektir?
Ee, şey bütün kıraat imam, imamları ihtilaflı, yani bazıları met yaptılar, bazıları kasır yaptılar demektir.
Evet, meddi lazım kaç çeşittir?
Ee, dört tanedir. Dört çeşittir.
Nedir onlar?
Metni lazım, kelime-i musakkale metni lazım, kelime-i muhaffefe metni lazım, harf-i musakkale metni lazım, harf-i muhaffefe.
Meddi arız ne demektir?
Durak metni demektir. E, met sebebi, met sebebi, met sebebi sükun arız olan kelimede durulduğu zaman ortaya çıkmasıdır. Bu sebeple metni arız olmuştur.
Evet, harfilin ne demektir?
Harfinin e, harekesi üstün olan e, harften sonra sakin olarak gelen vav veya harfleridir. Yani vav veya harfleri sakin, makabli meftuhtur.
Peki meddi arızın uzatılması ne kadardır?
Medde arızın uzatılması, o medde arızı olan kelimenin son harfinin harekesi üstün olursa üç vecihle okumak caiz olur. Tul, tavassut, kasır, yani tul dört elif miktarı, tavassut üç elif miktarı, kasır bir elif miktarı uzatmak. Eğer o medde arızı olan kelimenin son harfinin harekesi esre olursa dört vecih orada caiz olur. Tul, tavassut, kasır, rem, rem e, gizli ve zayıf bir sesle e, harfin harekesini okuyarak göstermektir. E, eğer bu medde arızı olan kelimenin son harfinin harekesi ötürü olursa yedi vecihle okumak caiz olur. Tul, tavassut,